Şu anda e, bir hayvanat bahçesinde değilim aslında. Hayvanat hapishanesinde değilim. Dünyadaki ender görebileceğiniz insanlarla hayvanların ortak yaşadığı bir alandayız. Ee, özellikle arkamda görmüş olduğunuz maymunlar tam anlamıyla e, insanlarla beraber yaşıyorlar. Hatta insanlar burada kendilerini hayvanat bahçesindeki hapishanede gibi hissedebilirler. Bu maymunlar insanların üzerine çıkıyor, çocukların üzerine çıkıyor. Ellerinden et, yemek vermek istiyoruz fakat yasak. Tamamıyla gördüğünüz koskoca bir orman alanı içinde serbest bir şekilde geziyorlar. Kafes yok, bağımlılık yok, bir cam mekandan bir yere falan koymamışlar. Ama çok özgür biçimde yaşadıklarını ve ender yerlerden bir tanesinde olduğunu söyleyebilirim. Neresi olduğunu çok fazla söylemek istemiyorum. Fakat tahmin edebilirsiniz ki bizimkilerin, hayvanat hapishanesi yapmak isteyenlerin e, açıkçası gelip örnek alması gereken bir yer. Çek. Evet, hayvanat hapishanesi dediğiniz yerler aslında nasıl özgür bir yer olabilir? Burada çok daha iyi bir şekilde görebiliyorsunuz. E, sadece bu maymun çeşidi değil, diğer türler dahi burada özgür bir şekilde kafeslerin arkasında olmadan çok rahat bir şekilde yaşıyorlar, insanların üzerine çıkıyorlar. Gördüğünüz üzere insanlar ve hayvanlar ekosistemin bir parçası. Aslında burada kendinizi siz hayvanat bahçesindeymiş gibi hissediyorsunuz insan olarak. Onlar özgürler, biz hapisiz. Bundan daha güzel bir şey var mı?
Mogen we er wel overheen?
De apen wel.
Tyler, die mevrouw wil een foto maken.
Hayvanlarla insanlar bir aradalar ama insanlar da bizdeki gibi zarar da vermiyorlar. Bizde olsa sahiplenmek isteyen, beslemek isteyen, dokunmak isteyen, vahşi bir şekilde sevmek isteyen, ne bileyim işte magazine çıkmak için, Instagram fenomeni olmak için kim bilir neler yaparlar. Buranın tabii özelliği bu maymunlar e, serbestler. Sadece bu tipler değil, tamamı. Hepsi aslında bir ada içinde bulunduklarından şehir merkezine de kaçmıyorlar. Doğal ortamı öyle bir yaratmışlar ki ağaçlar ve ormanların hemen arkasında e, büyük nehirler ve ırmaklar var. Dolayısıyla adadan hem kaçmak istemiyorlar hem de bulundukları ortamda kalmak istiyorlar. Yani doğal beslenmeleri evet bozulmuş gibi düşünülebilir. Bulundukları Güney Amerika'da kalsalar daha iyi oldu diye düşünülebilir. Ama ben burayı bir hayvanat bahçesi övgüsü yapmak açısından değil, hani Yapılacaksa özellikle bizim gibi düşünen insanlar tarafından nasıl yapılabileceği, hayvanların özgür tutularak insanlarla beraber ekosistem içinde nasıl barışık şekilde yaşanabileceğini örnek olarak göstermek istedim. Yoksa biz de çok para harcayıp örneğin Kayseri'deki gibi, örneğin Konya'daki gibi, örneğin Adıyaman'daki gibi, e, örneğin Gaziantep'teki gibi dünya para harcayıp koskoca hapishaneler yaratılabiliyor. Halbuki böyle şeyleri yaratmak için biraz kibirden arındırılmak ve bütçeyi de doğru kullanmak, işi bilen S T K'lardan da destek almak gerekiyor. Yine az önce bahsetmiş olduğum doğal ortam içindeyiz. Fakat bunun her tarafını beğendiğimizde söylenemez açıkçası söylemek gerekirse. Tabii maymunların e, çeşit çeşit türleri var. E, işte gorillalar, orangutanlar, şempanzeler. Az önce gördüğümüz küçük maymunlara nazaran bu hayvanlar biraz daha insanlardan uzak olması gerekiyor. Çünkü sonuçta bunların hepsi yaban hayvanı. Dolayısıyla bulundukları yerleri de küçük adalarla her ne kadar birbirlerinden ayırsalar da, ki arkamda orangutanlar var ve yaşam alanları Borneo, Endonezya'nın olduğu yer. E, onlara da bir bölüm yapmışlar. E, tabii gönül istiyor ki e, buradaki hayvanlar tekrar doğal e, yaşam alanlarında e, bulunsunlar. Yani doğal yaşam alanı dediğimiz Endonezya'da olsun, burada olmasın. Yani Hollanda'ya gelmesin. Niye buraya kadar gelmişler ki? Şimdi buradaki esas hikaye şu, tartışılan konu ki ben bunu e, hayvan hakları kitabında, yüz on bir soruda hayvan hakları kitabında da tartışıyorum. Acaba hayvanat hapishaneleri olmalı mı, olmamalı mı? Çünkü bazı hayvanat bahçeleri dediğimiz yerler e, ki örneğin bunlardan bir tanesi burası, adına hayvanat bahçesi dememiş, kurtarma merkezi olarak da çalışıyorlar. Yani orangutanların bulunduğu yer, eğer takip ederseniz e, ağaç kıyımına uğrayan, insanlar tarafından doğal yaşam alanları yok edilen, kakao uğruna işte ağaçları kesilen ve artık Endonezya'da yaşam olasılığı kalmayan, hatta bazı orangutanların para karşılığında tecavüz edildiği bir alanda yaşamaları mı, yoksa bu gibi yerlerde korumaya açılması mı? Dolayısıyla bu bir tartışma konusu olduğu için bizdekinden farklı olarak, bizdekiler zaten tam anlamıyla bir Silivri hapishane gibi, onları düşünmeyin. Ama gelişmiş ülkelerde dünya kadar para yatırılan yerlerde bu koruma alanları dahi onların doğal ortamından uzak olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla ben aslında hala açıkçası kurtarma merkezi olarak çalışsa da bulundukları alanın çok küçük olmasından dolayı e, tam anlamıyla hayvanın ekolojik ortamıyla uyumlu olmadığını düşünüyorum. Az önce gördüğümüz yerler istisnaydı. Fakat bu hayvanlar e, gördüğünüz gibi daha büyük e, oldukları için cüsse olarak bunlara çok daha büyük hektarlarca alan ayrılması gerekiyor. Tabii bu bir de biraz da bütçe işi.
Bizim Türkiye'de yapılan ise hayvanları demir kafes arkasına koyup bir cazibe merkezi haline getirmek. Belediyelerce, bakanlıkça dünya kadar para harcayıp parayla aslında bir hapishane yaratmak. O şekliyle zaten hiçbir şekilde olmaz. Tartıştığımız konu bu gibi doğal yaşam ortamı sağlanan yerlerin bile, örneğin bu e, orangutanlar hala Borneo'da mı kalmalı? Ya da birazdan göreceğiz, beyaz sırtlı goriller var. Goriller bunlardan da büyük ve yaşam alanları sadece Uganda. Oraya gittiğimde de ayrıca bizzat e, gözlemlemiştim. Bir hayvanat bahçesi ortamında değil, bizzat ormanın içinde o hayvanlarla beraber yürüyorsunuz. Hiçbir şekilde bir kafes yok, bir bekçi yok. Ee, onlar hangi ortamdaysa siz de onlara kadar üç metreye kadar, iki metreye kadar yanaşabiliyorsunuz. Zarar veren hayvanlar değil, cüsseleri büyük olmasına rağmen. Dolayısıyla hayvanat hapishanesi yaratanlara buradan mesaj vermek gerekiyor. Buralar birer cazibe merkezi ya da hayvanların fiziksel ortamından dolayı e, gardiyanlığına soyunduğunuz yerler olmaması gerekiyor. Ki bunun gibi yerleri bile aslında biz hayvan hakları savunucuları eleştiriyoruz. Hani olmaması lazım. Çünkü burada vatandaşın ayağına aslında bir çeşit hizmet getiriyorsunuz. Endonezya'ya gidemezsin, Uganda'ya gidemezsin. O zaman biz ne yapalım? Orangutanları, gorilleri, şempanzeleri, zürafaları, timsahları senin ayağına getirelimmiş gibi oluyor. Ama dünyada bakış açısı değişiyor. Hayvanat hapishaneleri dediğimiz yerler birer kurtarma merkezine dönüşüyor. Çünkü türleri sona ermekte olan birçok hayvan var. Bunları insanlardan, avcılardan, işte yangınlardan, imara açılan bölgelerden korumak adı altına bu gibi yerlerde yapılıyor. Yine de ben gelip görmenizi isterim. Çok fazla da ismini verip deşifre etmek istemiyorum. E, fakat bu işe soyunan belediyelerin, bakanlıkların bu gibi yerleri görüp know-how'ından faydalanması lazım. Demir kafesin arkasına hayvanları tıkıp e, oraya bir cazibe merkezi yaratmak marifet değil. Az önce gördüğünüz kapalı alanda cam mekanın arkasında gören görüntüler tabii pek kabul ettiğimiz görüntüler değil. Fakat şu arkada hemen gördüğünüz yer onların evi ve oradan aslında dışarıdaki doğal ortama e, çıkıyor bu goriller.
Bu arada e, her ne kadar savunmasak da tekrar şunu vurgulamak istiyorum. Dünyada goril sayısı ne kadar biliyor musunuz? Yaklaşık yedi yüz tane. yedi bin değil, yetmiş bin değil, yedi yüz tane. O da sadece Uganda, Ruanda sınırındaki özel bir bölgede bulunuyor. Bugüne kadar çünkü avcılar o kadar fazla avlamışlar ki soyları tükenmiş. Ama Uganda'nın turizmi geliştirme nedeniyle, bu hayvanları koruması nedeniyle sayıları son yıllarda çoğalıyor. Topu topu yedi yüz tane kalmış. Aslında işte bu gibi kurtarma merkezleri bu hayvanların soyunun devam ettirilebilmesi açısından önemli. Yani bir hapishane olarak bakmaktan çok, eğer bu hayvanlar burada olmasaydı avcılar tarafından öldürülecekti, insanlar tarafından yok edilecekti. İşte imara açılan alanlar, insanların onların doğal yaşam alanlarına girmesiyle türleri sona eren hayvan neslinden olacaktı. Dolayısıyla burada aslında bir hayvanat hapishanesinin övgüsünden çok kurtarma merkezine dönüştürüldüğü zaman hayvanların geleceğinin, türünün korunması açısından da bir proje devam ettiriliyor. Bu arada şunu da e, belirtmek istiyorum. Türkiye'de bir sürü hayvanat bahçesi var. Hepsi hapishane biliyorsunuz. Hiçbir tanesi iyi değil. Antep dahil olmak üzere, en fazla popülerliği yapılan Antep dahil olmak üzere içlerinde bir sürü maymun var. Ve Haytap olarak da bir proje başlatacağız. Önümüzdeki yıllarda göreceksiniz. Buradaki maymunların kurtarılması ve serbest alanda aynı buradaki gibi yerlerde yaşayabilmesi açısından tamamıyla finansmanını biz sağlayacağız, sponsorlarımız sağlayacak. İlgili kurumlarla görüşmelerimiz devam ediyor. Proje aşamasına geldiği zaman hiçbir hayvanat bahçesinde Türkiye'de esir, kafeslerin arkasında, camın arkasında, demir perdelerin arkasında maymunlar olmayacak. Buradaki gibi özgür gezecekler. Bizi takip edin. Bu proje de gerçekten Türkiye'de özgün projelerden bir tanesi olacak. Çok yakında onu da hayata geçireceğiz. Gördüğünüz üzere hayvanlarla bu kadar yakın olmak aslında çok zor bir şey değil. Bizdeki hapishaneleri düşününce tam anlamıyla bir rezillik. En güzel, en iyi olduğunu söyleyen, dünya milyonlar para harcayan Antep'teki hayvanat hapishanesindeki maymunlar bir cam kafes içinde duruyor ve insanlar gelip onları izliyorlar. Yazık. Şurada ise aramızda neredeyse görüyorsunuz yarım metre yok. Hatta aramızda bir kafes, bir elektrikli çit, herhangi bir e, uyarı vesaire yok. Yani insanlar da saygılı, hayvanlar da insanlarla sosyalleşmişler ve bu gördüğünüz kocaman alanın hiçbir tanesinin üstünde çit ya da ağ, demir kafes, herhangi hiçbir şey görmüyorsunuz.